Hande'yi odama çağır.
Tamamdır Nejat Bey.
Serkan'ı odama çağır, sen de gel.
Niye beni buraya getirdin anlatacak mısın?
Birazdan öğreneceksin, sabret.
Günaydın.
Gel Serkan.
Hayırdır? Nasılsın?
Bilmiyorum.
Burcu sen de gir. Seni de ilgilendiriyor. Kapat kapıyı.
Günaydın.
Nejat, hepimiz geldik, seni dinliyoruz. Konu ne?
Sen söylemek ister misin?
Ben Nejat'a bir mail attım. Belli ki hepimiz onun için buradayız.
Ne maili?
Okumak ister misin maili?
Gerek var mı? O maili sana gönderdim.
Var. Benim okumam uygun olmaz. Sen yazdın, sen oku.
Nejat, bu maili sana yazmadan önce çok düşündüm çünkü geri dönüşü yok. Ama bunu yapmazsam eninde sonunda zaten her şeyi öğreneceksin. Birazdan okuyacaklarının tek bir mantıklı açıklaması var. Bu elbette yaptıklarımı haklı çıkarmıyor ama şunu bil. Her şeyi seni sevdiğim için yaptım. Ben Suna'nın Aylin olduğunu bir süredir zaten biliyorum. Ve bunu ona karşı kullandım. Senden uzaklaşmazsa oynadığınız oyunu babasına söylemekle onu tehdit ettim. Hatta Tolga ile sevgili gibi davranmasını istedim.
Hande tamam. Durur musun artık? Hepimiz biliyoruz zaten.
Ben bilmiyordum.
Tam okumasına gerek yok ama bunun için mi toplandık burada?
Evet.
Ben yaptıklarımla gurur duymuyorum. Ama sadece blöf yapıyordum. Suna'nın babasına bir şey söylemedim. Kayra'ya bir şey belli etmedim. Bunları yapmazdım zaten.
Anladım. Suna bir özür hak ediyor ama değil mi anne?
Ne bu şimdi Nejat? Yani böyle karşılıklı özür dileyip çocuklar gibi öpüşüp barışacak mıyız?
Suna'nın seni affedip affetmeyeceğini bilmem. Ama bugün burada yüzleşmek için toplandık. Sen şimdi Suna'dan özür dileyeceksin.
Ben özür dilemesini falan istemiyorum Nejat.
Suna, Hande beni anladı.
Özür dilerim Suna.
Tamam, kabul ettim. Bu saçmalığa bir son verebilir miyiz artık?
Senden de özür dilerim Nejat. Eğer istediğin olduysa işimin başına dönmem lazım.
Dönme. Ben özrünü kabul etmiyorum, seni affetmiyorum. Şimdi eşyalarını topla ve çık git buradan.
Nejat, abartıyorsun. Bu kadar büyütecek bir şey yok.
Ben mi abartıyorum? Benim arkamdan iş çevirdin. Benim çocuğumu tehlikeye attın. Suna'ya gelince en sevdikleriyle vurdun onu. Babasının kalp rahatsızlığı geçirdiğini, o yüzden sana hayır diyemeyeceğini bile bile acı çektirdin ona.
Yaptıklarımı telafi etmiyor. Ama yanlışımdan dönüp itiraf edip özür dilemedim mi? Başka ne yapabilirim ki? Ne istiyorsun daha fazla? Ya bunun şirketle ne ilgisi var?
Bunun her şeyle ilgisi var.
Ben artık sana zerre güvenmiyorum. O yüzden sen benim ortağım da olamazsın, arkadaşım da. Ben seni kırmamak için kelimelerime bile dikkat ederken sen beni sırtımdan bıçakladın. Sende vicdan yok. Sen insanlarla oyuncak gibi oynayan karanlık birisin. Çık git buradan, çık!
Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. Üçümüz de bu işin ortağıyız.
Yanlış. Bu şirkete küçük hisseniz kadar ortaksınız. Kayra Gözlük benim.
Nejat ne yapıyorsun? Ben böyle bir şey yapmanı asla istemedim. Bilsem gelmezdim bile buraya.
Sen karışma Suna. Bu mesele sadece seninle ilgili değil.
Suna belli ki gerçekten seninle ilgili değil. Nejat gitmeden önce şunu bil. Evet, burada karanlık biri var ama o ben değil.
Hande bekle. Konuşmalıyız.
Konuşacak bir şey yok ki Serkan. Duyacağımı duydum ben.
Bunlar bir anlık sinirle söylenmiş şeyler. Böyle bir şey olmayacak. Kimse işini falan bırakmıyor. Bak bilmediğin şeyler var. Aylin döndü. Nejat o yüzden bu halde.
Her ne olduysa oldu. Sonuç bu. Tamam mı? Lütfen bırak beni. Burada ağlamayacağıma söz verdim kendime.
Tamam. Şimdi git. Ama yarın sabah işine geri dön. Her şeyi konuşacağız. Nejat da sakinleşmiş olur.
Bitti Serkan. Her şey bitti.
Allah kahretsin.
Ne oldu şimdi Nejat? Hı? Kendimi daha mı iyi hissetmem gerekiyor?
Suna sen buna nasıl katlandın ya? Bana bunu nasıl söylemezsin? Tolga'yla birlikte olduğunu söyledin. Sevgili gibi davrandın, bana yalan söyledin. Her şeyi geçtim. Sen bunu kendine nasıl yaptın?
Ne yaptıysam yaptım. Şu an burada olanların onunla hiçbir alakası olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Neyle alakası varmış?
Asıl kavga etmen, asıl hesap sorman gereken kişinin karşısına çıkıp iki laf edemediğin için yapıyorsun bunları.
Sen ne diyorsun ya?
Sen de biliyorsun bunu. Bu kadın her defasında bunu yapmayı başarıyor. Önce boşanma kağıdıyla yaptı, şimdi de karşına çıkarak yapıyor. Bu kadın seni alt üst ediyor, kabul et bunu.
Ben hiç kimseden çekinmem. Hiç kimse beni alt üst edemez.
İnanmıyorum sana.
Öyle mi? Gel o zaman benimle.
Ne yapıyorsun Nejat? Bırak, elimi canımı acıtıyorsun, bırakır mısın?
Suna gel.